Evet, 1-15 Mayıs'a daha doğru gidiyoruz dediğiniz gibi ama işte geçtiğimiz aylarda da 21 Şubat Dünya Ana Dili Günü'nü geride bıraktık. Kuşkusuz bizim açımızdan ana dilinin çok kıymetli olduğu ve bütün halkların kendi ana dillerinde hem eğitim başta olmak üzere sağlık ve diğer kamusal hizmetleri almaları gerektiğini yıllardır savuna geldik. Tüzüğümüzde ana dilinde eğitimi savunuyoruz. Ana dilinde kamu hizmetlerinin gelişmesi, kurumsallaşması için mücadele ediyoruz. Ana dilinde eğitimin yapılıyor olmasını maalesef göremiyoruz. Ve bunun önünde ciddi anlamda kısıtlamalar var. Tabii ki bu kısıtlamalar sadece akademik bir sorun değil. Yani hukuksal sorunlar var. Ana dilinde eğitimin önünde siyasi ve politik kısıtlamalar var. Toplumsal sorunlar var. Bunların aşılması gerekiyor. Yine belli bir akademik kadronun yetiştirilmesi, bu akademik kadroyla beraber ana dilinde eğitim için materyallere ihtiyaç var ciddi bir şekilde. Tabii ki burada bir kadro da olması gerekiyor. Bu işi yapacak kadroların olması gerekiyor. Ama Türkiye'de baktığımızda 2012 yılından itibaren seçmeli dersler adı altında yaşayan diller ve lehçeler başlığı altında 8-10 dilde seçmeli eğitim yapılıyor gibi görünse de aslında seçmeli olarak yapılan bu eğitim dahi çok ağır aksak yürüyor. Yani bir taraftan materyallerin yeterli olmadığı, bir taraftan atanan öğretmen sayısının çok sınırlı olduğu, yine atanan öğretmenlerin okullarda, iş yerlerinde uyguladıkları psikolojik ve idari baskılar sonucunda birçoğunun alan değiştirerek başka branşlara geçtiğini de biliyoruz. Bu yıl biliyorsunuz 25 bin öğretmen ataması yapılacağına ilişkin bir açıklama yapıldı. Bunun 10 bini akademi için olacak şekilde. Ama bunların arasından sadece 6 tane Kürtçe öğretmeninin atanıyor olması 1-15 Şubat Kürt Dili Bayramı'na doğru giderken aslında içinde bulunduğumuz durumu bize özetliyor. Tabii ki geride bıraktığımız 13 yılda kaç atama yapılmış diye baktığımızda Kürtçe alanında 148 öğretmenin atandığını görüyoruz. Tabii diğer dillerde çok çok daha az sayıda öğretmenler atandı bugüne kadar.
Ana dillerinden kastediyorum, ana dillerini kastediyorum. Tabii bu kabul edilebilir bir şey değil. Biz nihayetinde Anadolu'da onlarca halkın yaşadığını biliyoruz. Çok kültürlü, çok dilli, çok renkli bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ve Cumhuriyet tarihi boyunca dayatılan tekçi, gerici, ırkçı eğitim sisteminin aslında bugün toplumsal sorunların birçoğunun nedeni olduğunu bilen, bunların işte raporlandığı, bunların toplumsal işte sorunların kaynağı olduğuna ilişkin birçok değerlendirme ve tespit mevcut. Bunun bir an önce aşılması için de ana dilinde eğitimin yapılması gerekiyor. Tabii ki bu ana dilinde eğitim dediğimizde seçmeli dersleri kastetmiyoruz. Yani bir halkın dili seçmeli ders olarak kendine seçmeli ders olarak verilemez. Evet, başka insanlar, başka halklara mensup insanlar bazı dillere ilişkin ana dilinde olmayan, ana dilleri olmayan dillerde bunları öğrenmek isteyebilir, bunları seçmeli olarak alabilir. Ama halkın dili ona seçmeli olarak verilemez. Biz anaokulundan, okul öncesinden üniversiteye kadar her kademede ana dilinde eğitimin yapılması gerektiğini savunuyoruz. Tabi bugün Türkiye'de ifade ettiğimiz gibi birçok sorunun kaynağında da ana dilinde eğitimin olmayışının aslında burada belirleyici olduğu bir yerde bugünlerde işte barışın konuşulduğu, toplumsal işte demokratik bir yaşamın tartışıldığı bir yerde ana dilinde eğitimin de bir an önce bir uzun vadeli, bir doğru temellere oturan planlamayla bu hayata geçirilmeli.